1001 Yemek Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle kış aylarının vazgeçilmez lezzetlerinden biri olan tarhana çorbasının Trakya usulü tereyağlı ve sarımsaklı olan çeşidini yapacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Gerekli olan tüm malzemeleri videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. İlk önce ocağımıza sıvı yağ ile birlikte tereyağımızı koyuyoruz ve erimesi için bekliyoruz. Daha sonra bir kaşık salçamızı yağımızın içerisinde kavrulana kadar karıştırıyoruz. Ve şimdi bunun içerisine soğuk suyumuzu ekliyoruz. Tarhana çorbasındaki püf noktalardan biri suyun soğuk olmasıdır. Çünkü suyu sıcak eklerseniz tarhana çorbası yapışabilir. Eklediğimiz soğuk suyun içerisine kendi isteğimize göre 4 kaşık, 3 kaşık, 5 kaşık tarhanayı ilave edip kaynayana kadar karıştırıyoruz. Ben 4 kaşık kadar ekledim. Bu orta boy bir tencere. Kıvamı gayet normal bir çorba kıvamında oluyor. Koyu isterseniz biraz daha ekleyebilirsiniz. Ve bu dediğim gibi kaynayana kadar ben bunu sürekli olarak karıştıracağım topaç olmaması için. Evet arkadaşlar, şu an çorbamız kaynamaya başladı. Çok fazla kaynatmaya gerek yok. Çünkü çok yoğun oluyor çok fazla kaynadığı zaman. Şimdi içerisine bir diş sarımsağı ikiye bölüp atıyorum ve altını kapatıyorum. Bu arada suyuna eklemek isteyen et suyu ya da tavuk suyu da ekleyebilir. Çok daha lezzetli oluyor. Ve çorbamız artık hazır. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Şifa olsun.